Bütün örgütüme sesleniyorum. Bütün CHP'lilere sesleniyorum. Eğer elektrikler kesilirse ilk yapacağınız iş seçim sandığının üzerine oturmak olsun. Efendim köprü yaptık. E her hükümet köprü yapar kardeşim. Sen bana adam gibi göster bakayım. Keban gibi, Karakaya gibi bir baraj yaptın mı? Yok. 17 milyon yoksulumuz var. 17 milyon. Aylık geliri 200 liranın altında. 17 milyon yoksulun derdini çözdün mü? 13 yılda 17 milyon yoksul. 6 milyon 200 bin, 250 bin işsizimiz var. Her beş gencimizden birisi işsiz. İşsizlik sorununu çözdün mü? Asıl devletin, hükümetin yapması gerekenler bunlar. İşsizliği çözeceksin. Yoksulluğu çözeceksin.